Bugün Ride Pet'lerin bedava olduğu bir tane oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar, mük.
Bilmiyorum. Böyle Ride Pets. Oyunun ismi Aile Şehri.
Oyun adı Aile Şehri.
Aa, ben Pegasus alacağım. Adopt Me'den güzel de.
Sekiz kolunuz var sizin, hadi çalışın ya.
Pegasus burada, tek boynuzlu hatta burada. İşte oyunda aile kurabiliyorsunuz. Ben kurdum. Şu al, şu Alman kurdu var ya, şundan alayım mı?
Al, bende var o.
Sen nerede aldın Alman kurdu?
Bende pembe kulaklı kurt var.
Ne yazıyor?
Of, sekiz kollular hiçbir şey yapmıyorlar.
Pufuduk, pufuduk, pufuduk.
Aa, kabul etmiyor. Bekle bir daha yazacağım.
İşte, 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 işte. Biz bunun ismini ne koyalım?
Eskiden sopayı var mı?
Hayır.
Bilmiyorum.
Aa, tamam buhar.
Bunun ismini ne koysam?
Buhar İsmail'in soruyor.
Pamuk. Pamuk.
Geleceğin yönünü değiştir.
Pofuduk, senin adın neden olmuyor?
Arkadaşlar şimdi pamuğu çıkarttık.
Ben de Pamuk koydum kedimin ismini.
Ben tavşanımın ismini koydum, haberin olsun. Oha, ağlama emojilerini nasıl yapıyor?
Bir şey diyeceğim Eylül. Ben bu Pofuduk yazısını yazıyorum, düzeltiyorum ama burada düzelmiyor.
Pofuduk. Durun arkadaşlar. Işıl oynasın şimdilik.
Rüzgar.
Işıl tableti.
Ver.
Rüzgar.
Arkadaşlar bu arada hepsi neon galiba. Evet, hepsi neon. Ve arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Saçlarınız da neon.
Ben de sizin oynadığınıza geçeceğim ya. Rüzgar farkına varmadan.
Gel buraya Pamuk.
Arkadaşlar bende bu var. Kutup köpeği. E, kedi. Köpek. Tavşan. İki tane köpek.
Lan olmuyor. Başka bir şey koyalım.
Aile şehri.
Ay o evcil hayvan slime.
İnşallah benim tek boynuzlu atım var yani şey işte.
Ben alamıyorum.
Unicorn.
Ben alamıyorum.
sekiz yüz T L.
Uh, sekiz yüz mü?
Ha, hepsi hashtag.
Hashtag, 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 hashtag. Hashtag.
Falan filan peşvan.
Po. Bak po. F, U ayrı.
Falan filan falan filan peşvan.
F, U.
Falan filan peşvan.
Du. K de ayrı. Du yazacaksın de K de ayrı olacak.
Hay olmuyor. Pofuduk koyma istersen.
Ama ben pofuduk koymak istiyorum.
Neyse sen pofuduk diye seslenirsin. Bence iki tane köpeğin olsun. Köpek çok tatlı.
Charlemagne.
Zıplayınca ne oluyor? <laughs>
Yaşıyorsun.
Hmm, çünkü video duruk mu?
Hayır. Ay kedi girdi. Ah!
Dumişko girdi. Dumişko girdi.
Duman.
Ne oldu?
<laughs>
İşte duman gibi bir tane deli kedimiz var.
Red Labrador.
Duman delirdi.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim kedim çok komik. Komik ya, komik. İsmini komik mi koysaydım?
Tamam tamam tamam.
Wow! Pegasus almaya yaklaştım arkadaşlar. Pegasus alacağım ama şarjım dokuz. Ah, çok az. Pegasus alacağım. Pegasus alacağım. Pegasus. Şu Pegasus almama az kaldı. Az kaldı. Kaç? beş yüz verecek. Keşke beş yüz vermese vermese. Vermese. Tabletin şarjını sıfır yapasaya kadar oynayacağım.
Ben o kadar oynamayacağım.
Ya da bir yapas. Ya da iki. Çünkü bir de kapanıyor. Açılmıyor. Açılıyor. İki de kapanıyor. Üçe kadar oynayacağım. Tabletin şarjını üçe kadar oynayacağım. <laughs>
Rüzgar.
Ya çok az param var hala daha. Murat tek boynuzlu at alabiliyorum ama geriye bin liram kalıyor. Bin param.
Neyse aman evimize gidelim azıcık ya.
Ben de geleceğim.
Allah Allah.
Evlerimize nasıl gidiyoruz?
Işınlana basarak, ev işaretine basarak ışınlana basıyorsun. Hmm. Eve bak. Neden, benim evime neden polis arabası geliyor? Pardon, ben ne yaptım da polis arabası geldi yani. Ya. Kim ya? Ya. İn şundan.
Benim şu an şarjım otuz iki.
Bence fazla. Aynen, Roblox şarj yiyormuş, o yüzden birazcık şunu kısalım. Daha az şarj.
Tavşancığın üstünde gidiyorum. Aa! E mutfak? Mutfakta sadece şey var.
Masa var.
Evet.
Aynen.
Eşya koyamıyoruz değil mi?
Koyabiliyoruz. Üstten şeye basıyorsun da biz.
Mağazaya. Değil mi?
Hı hı. Aha.
Sinir benim buradan. O
Nerede benim eşyam?
Rüzgar! Rüzgar bak.
Evi kilitleyebiliyoruz.
Artık kapatma.
What? Ama biz çıkabiliyoruz.
Arkadaşlar şarjımı aldık. Altı kaldı.
Ya Rüzgar.
Al bakalım.
Ne oldu? Aktifsin değil mi? Oh be.
Ay sıkıştık.
Aktif. Aktif. Murat sen benim şeyimi bir görsen boya boya güzel.
Elif.
Arkadaşlar Pet Shop'taki bütün petleri ben aldım galiba çünkü bunlardan.
Gel bakayım. Elif şuraya Yiğit. Tamam.
Ne?
Yiğit yazalım. Olmuyor, yazamıyorum da. Cin alayım.
Ha, aile olamıyorum. Ay kalık. Ay kalık. Rüzgar ben sana aile olma isteği atıyorum.
Ay olmuyor ışıl. Işıl. Ay arkadaşlar bakın bir sürü pet var burada. Labrador da.
Rüzgar aile olalım diyorum.
Labrador. Çok tatlılar.
Ailemden olman lazım.
bin sekiz yüz param vardı. Pegasus'a biriktiriyordum ama artık biriktirmeyeceğim.
Rüzgar kabul et, kabul et, kabul et, Kabul et, kabul et, isteği kabul et.
Ay keşke gergedan alsaydım.
Çünkü seni kucağıma almak istiyorum. Kabul et isteği.
Lütfen bu sefer ol. Ay.
Rüzgar! Dur ya, ben seni kucağıma alacağım.
Elif koydum ben. Bebeğin ismini.
Rüzgar ya ne yaramaz.
Ben kızının ismini Doğa koydum. Zaten gerçekte de ismini koyacağım. Yani kızım olursa eğer ismini koyacağım isim. Doğa.
O yüzden diyor bir şey yapacağım.
Aa, ışıldı. Arkadaşlar neyse bu videonun da burada sonuna geldik.
Ne videodaysak videodayız Eylül, Allah aşkına ne olacak?
Kanalımız. Neyse tamam. Ya hayır şey video on dakika o yüzden. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Atmamayı.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.